30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al bakalım. Kişisel hijyenime özen gösteririm. Kol altımın sağını almam, solunu alırım. Bazen solunu almam, sağını alırım. Vücut kıllarımı ortalama 4,5 santimlik uzuntuda tutarım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Yaz arkadaşım. Kadınlarla iletişim kurmam, konuşmam, diyaloğa dayalı hiçbir işe girmem. Tensel temasa önem veririm. Her kadınla ten uyumu yakalarım. Kadında sevmem. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Yaz. 1. Kadınla efendi davranırım. Maçoyum. Kadını özgür bıraktım. Ancak kasarım da. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaş.
Belalı baldız, belalı baldız, belalı baldız. Hu.
Otur çocuğum.
Hoş geldiniz hocam.
Benim yerime, benim mekanıma, benim koltuğuma yapılacak saygısızlık sana geri döner. Merhaba Doğu, merhaba Batı, merhaba Kuzey, merhaba Güney, merhaba yurdumun emekçileri, merhaba kömür işçileri, merhaba belediye çalışanları, merhaba sana. Merhabalar, merhaba. Beni duy Mehmet Tezkan, buradan selam olsun Bolu Bey'ine, Erkan Yolaç. Al bakalım sana da güllaç. Bıy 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 bıy. Oğlum, acele etme çocuğum, acele etme yavrum, acele etme çocuğum. Evet, sevgili izleyenler, yine aktör Nezih'le oyunculuk dersine hoş geldik.
Hocam bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun.
Hocam şimdi yani ben size 5 haftadır geliyorum yaklaşık. Hani sürekli belli bir ücret ödüyorum.
Evet.
3000 dolar kadar aylık ve biraz sıkışmaya başladım. Hocam Hocam bir lafımı bitireyim lütfen hocam, kızmayın.
Her yerde afişe etme oğlum.
Hocam. Hocam ben...
Oğlum ödediğin parayı afişe etme çocuğum.
Özür dilerim. Hocam ben dizilerde oynamak istiyorum.
Fiyat vermeden konuş, dinleyeyim. Bu kadar laf kalabalığı yeterli sanırım ve şimdi burada size çıkaracağız.
Ceketimi çıkarayım da.
Bugün Türk tiyatrosundan çeşitli enstantaneler uygulayacağız. Nedir bunlar? Türk tiyatrosu deyince aklımıza tabii ki Nejat Uygur geliyor. Kuşkusuz, şüphesiz. Ve Nejat Uygur'dan çeşitli temrinler, çalışmalar yapacağız öğrenci arkadaşımla beraber. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Şimdi de ki bastın anga, bastın anga,
Bastın anga, bastın anga, bastın anga.
bastın anga. Aferin, bravo, on numara, şaheser. Usçuk, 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 usçuk.
Usçuk, usçuk.
Usçuk var mı, usçuk var mı?
Usçuk var mı, usçuk var mı?
Hemen o kuçu oldun, hemen o kuçu.
Hemen o çıkıcı oldun, hemen o çıkıcı, hemen o çıkıcı.
Hemen o kuçu. Benim oğlum mezun oluyor, mezun.
Benim oğlum mezun oluyor, mezun.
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 Ayağa kalk. Saat kaç? 9'u 5 geçiyor.
Saat kaç? 9'u 5 geçti.
Saat 9'u 5 geçiyor.
Saat kaç? 9'u 5 geçti.
Bravo, on numara, şaheser, otur.
Sağ olun hocam.
Otur koçum. Şaheser. Çocuğum şimdi ikinci Türk tiyatrosu duayeni olan çocuğum.
Kapatıyorum hocam. Hocam.
Evet. Karagöz Hacivat, giy bakayım ceketini. Hızlı giy, hızlı, tempolu giy, tempolu giy. Evet. Şimdi sen Hacivat'sın, ben Karagöz'üm.
Evet hocam.
Veriyorum lafını. Aman Karagöz'üm. Ne oldu Karagöz'üm?
Aman Karagöz'üm. Ne oldu Karagöz'üm?
Al bakalım burada sana 1 kilo üzüm. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Gibi.
Anladım hocam.
Karagöz'üm. Sarı kız hasta.
Karagöz'üm. Sarı kız hasta.
Al bakalım sana 1 kilo pasta.
Hocam.
Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay bay.
Vıy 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 vıy.
Evet. Dersimize geçelim çocuğum. İster misin?
Tabii hocam.
Peki.
Siz nasıl uygun görürsünüz?
Şimdi kız arkadaşın hasta. Tamam mı? Kız arkadaşına çorba yapmışsın ellerinle. Ona götürüyorsun. Kapıyı açıyor. Çorba yok.
Al sana çatışma, oyna bakalım. Oyna.
Ding dong. Merhaba hayatım. Hasta mısın? Bak sana ne getirdim. Hocam, hocam.
Bu surattaki ifade ne? Dram suratı bu mudur çocuğum? Dram suratında ne yapıyordum ben? Bak, iyi bak. Senin suratındaki, affedersin, ifade ne? Böyle. Aman da sevgilim. İzle. Dram suratı tak. Bak. Sevgilim, sanırım kara hummaya tutulmuşsun. Sana şu el ceyizlerimle yaptığım çorbadan getirmek istedim. Ve 7 vesait değiştirerek kapına kadar geldim. İzin ver de. Bu ufak detaylar iyi olur.
Çok güzel hocam.
Çorbayı vereyim sana. Sevgilim benim. Çorbayı ara. Yafram. Sevgilim. Bir tane... Oğlum. Ben burada oyun oynarken orada niye öyle diyafram çocuğum ya?
Çok özür dilerim hocam.
Sevgilim. Sanırım sana getirdiğim çorbayı 7 vesait binerken arka cebimden akıtmak suretiyle kaybettim. Ama önemli değil. Mutfağa girer yine yaparım bebişim. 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 Kat, yönetmen kat yapar orada. Çünkü vurucu sahne. Şimdi bunun sitcomunu yap bakayım hadi.
Hocam sitcom bir gösterseniz bana, öyle yapsam.
Surat, sitcomda surattır bak. Değil mi? Yap hadi.
Ding dong, ding dong. Sevgilim, sana çorba aldım. Aa, çorbayı kaybetmişim zaten, çok kötüydü. İçmek de istemezdin. Hocam, hocam yapmayın.
30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Restorana giderim, yemek söylerim ama yemeği masada yemem. Mutfakta yerim. Tiyatroya giderim. Tiyatroya seyirci olmam. Oynarım. Derbi maçı izlemem. Çıkar gol atarım. Biraz garip bir insanım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Yaz arkadaşım. Arabaya bindiğim zaman arabayı çalıştırmam. İnip eve giderken arabayı çalışır bırakırım. Binince kapatırım. Boşa alır öyle giderim. Taksiye binerim ancak şoför olarak kullanırım. Anadolu yakasına geçmem. Birinci köprüyü kullanmam. Kullanırsam kaçak geçerim. Geçerken plakayı kapatmam. Sıkıyorsa ceza yaz lan. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? İn odalar arkadaş. Evet. Bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta yine hayatla ilgili paylaşımlarımı sizlere sunmak için yine bu ekranlarda bu beyaz cam çerçevenin içerisinde olacağım. Şimdi lütfen televizyonunuzu kapamadan gidin yatın.